Ne yapıyorsun Karan?
Baba payamızı.
İyi yapıyorsun Karancığım. Sana bir sürprizim var. Sürprizim ne biliyor musun anneciğim? Niloya okumayı öğrendi. Benim de aklıma çok güzel bir sürpriz geldi. Ne yapalım Niloya biliyor musun? Kukuli'yi, Sonic'i falan çağıralım. Ondan sonra hep birlikte ona bir parti düzenleyelim. Olur mu anneciğim? Tamam. O zaman ben şimdi Kukuli ile Sonic'i arayayım. Bize çağırayım. Gelsinler, tamam mı? Onlar onu çok seviyor ya. Kukuli ile Sonic. Ben şimdi arayayım onları. Çağırayım. Gelsinler, tamam mı? Niloya saklandı anneciğim, oyun oynuyor kendi kendine. Onun haberi yokken bizim sürprizimizi hazırlamamız lazım, tamam mı? Tamam mı Karan? Ben şimdi arıyorum Kukuli'yi. Bekle. Alo Kukuli. Merhaba, ben Karan'ın annesi. Niloya için bir sürpriz hazırlıyoruz. Niloya okumayı öğrendiği için ona bir sürpriz düzenleyeceğiz. Siz de bize katılır mısınız? Teşekkür ederim. Bekliyorum. Tamam anneciğim. Şey Kukuli geliyor. Şimdi sıra Sonic'te. Sonic'i de arayalım, tamam mı? Sonic'i de arıyorum.
Ben ayacağım.
Dur bekle, ben konuşurum. Alo Sonic. Merhaba, ben Karan'ın annesi. Niloya için bir sürpriz düzenliyoruz. Niloya okumayı öğrendi. Evde ona bir sürpriz hazırlayacağız. Kukuli de geliyor. Sen de bize katılır mısın? Tamam, bekliyoruz o zaman. Tamam, seni bekliyoruz. Hoşça kal.
Ben ayacağım.
Konuştum ben anneciğim. Şimdi Sonic de geliyor, Kukuli de geliyor, tamam mı? Onlar için hediyelerini de hazırladım. Senin için de hediyeni hazırladım. Niloya vereceğin hediyeyi hazırladım.
Ne yapıyorum?
Ona kitap aldım.
Bana
Senin adına da, Kukuli adına da, Sonic adına da, kendim için de kitaplar aldım ona.
yaşasın.
Evet, balonlarımız da var. Balonlarla birlikte Niloya'ya yaparız sürprizimizi, tamam mı anneciğim?
Geçeyim.
Getirme, hayır, bekle şimdi. Önce bir Sonic'le Kukuli gelsin, tamam mı? Hah, geldiler galiba. Bekle, ben kapıyı açayım. İşte geldiler anneciğim. Hoş geldiniz Sonic, Kukuli. Unicorn, sen de hoş geldin. Biz seni çağırmayı unuttuk galiba.
Uh-oh.
Önemli değil. Ben Sonic'le birlikteydim zaten. Onunla da birlikte geldim. İyi yaptınız. Çok güzel bir sürpriz hazırlayacağım. Çok mu özledin anneciğim Sonic'i? Çok güzel bir sürpriz hazırladım çocuklar onlara. Şimdi o bilmiyor ona hazırladığımız sürprizi. Ben sizin hediyelerinizi getireceğim. Balonlarınızı getireceğim. Sonra da Nilo'yu çağıracağız. Tamam mı Karancığım?
Evet, sonra da Niloya'yı çağırıp ona sürpriz yapacağız ve onu tebrik edeceğiz, tamam mı çocuklar? Tamam, çok mutlu olacak eminim. Evet, bence de mutlu olacak ama sizi gördüğüne daha çok mutlu olacak, değil mi Karancığım? Evet, çok uzun zamandır yoktu çünkü Kukuli ve Sonic bizimle. Şimdi ben hediyelerinizi ve balonları getiriyorum. Beni burada bekleyin, tamam mı? Tamam mı anneciğim, bekleyin beni.
Ben geliyorum.
Hadi Karancığım gel götürüp verelim hemen arkadaşlarına. Ben de kitaplarımızı vereyim. Ay düşürüyordum az daha. Bunları Niloya hediye edeceğiz. Dikkat et anneciğim. Hadi ver bakalım arkadaşlarına balonlardan birer tane. Ben de hediyelerinizi vereyim çocuklar. Bu bizim hediyemiz. Bunu sen ver Kukuli. Bunu sen ver Sonic. Bunu da sen ver Unicorn. Sen de bunu verirsin Karancığım, tamam mı anneciğim? Balonlarınızı da verelim. Sonic mavi balon versin. Evet. Teşekkür ederim. Kukuli kırmızı balon versin. Teşekkürler. Hmm, Unicorn gümüş rengi balonu versin. Karan sen de pembe balonu verir misin? Niloya pembeyi çok seviyor. Evet, şimdi hazırsak çocuklar ben Niloya'yı çağıracağım, tamam mı? Tamam, biz hazırız. Hediyelerimizle birlikte bekliyoruz.
Bak, ben de diyor.
Tamam anneciğim, sen de istersen onların yanına oturabilirsin. İstersen gel arkadaşlarının yanına otur. Evet. Hazırsanız çağıracağım, tamam mı çocuklar Niloya'yı? Tamam, biz hazırız, çağırabilirsin. Evet, hepiniz hazır mısınız? Çağırıyorum Niloya'yı. Niloya! Niloya kızım neredesin? Buradayım anne, ne oldu? Gelir misin bir? Hemen geliyorum. Geliyor, sessiz olun tamam mı? Gelince sürpriz diyeceğiz, tamam mı çocuklar? Çok şaşıracak eminim gördüğünde. Aa, bu da ne böyle? Bunlar ne böyle? Niloya bunlar senin için. Benim için mi? Gerçekten mi? Çok mutlu oldum ama neden ki? Niloyacığım çünkü sen okumayı öğrenmişsin. Biz de sana balonlar aldık, kitaplar aldık. Ya çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Karan, o kitap benim için mi?
Hayır.
Evet Niloya, senin için.
Hayır, benim.
Üstünde yazanı okuyabilir miyim Karan? Bak bakalım ne yazıyormuş anneciğim, göstersene, biz onu Niloya için aldık zaten.
Bak.
Hadi göster.
Vay, ne kadar da güzel. Şimdi sıra bende yazıyor. Aferin Niloya, doğru okudun. Aynen öyle yazıyordu. Bak sana Kukuli, Unicorn ve Sonic'in de sürprizi var. Ya çocuklar, geri mi döndünüz eve? Yaşasın. Gelmeniz benim için zaten yeteri kadar sürprizdi. Teşekkür ederim Karancığım. Balonlarım da çok güzel. Rengarenk balonlar. Ama ben en çok arkadaşlarımı gördüğüme sevindim. Biz de seni gördüğümüze sevindik Niloya. Bu kitaplar senin için. Ya çok teşekkür ederim. Hmm, Karancığım öpebilir miyim seni? Hmm, sizi de öpebilir miyim arkadaşlar? Hmm, hmm, hmm. Çok teşekkür ederim. Bu kitapları sürekli okuyacağım. Ayrıca okumak çok güzel bir şey. Umarım siz de en kısa zamanda okumayı öğrenirsiniz. Karan, sana da okuma öğretmemi ister misin? Niloya, Karan için daha çok erken ama o da öğrenecek tabii ki. Şimdi bize birkaç satır bir şey okur musun? Tabii ki okurum. Ne istiyorsanız ben okuyabilirim. Tamam, o zaman hmm, Karancığım, Niloya için bir sayfa açar mısın? Hadi aç okusun bakalım. Getir. İşte oldu. Bakın burada ne yazıyor? Max hemen arabaya biner yazıyor. Evet Niloya, doğru okudun. Tebrik ederiz seni. Bu balonlar ve bu kitaplar senin hediyen. Bunlarla dilediğin gibi oynayabilirsin. Artık onlar senin. Ya çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum anneciğim. Arkadaşlarımla oynayabilir miyim peki şimdi? Tabii ki oynayabilirsin Niloya. Hadi bakalım geçin arkadaşlarınızın yanına. Karan, hadi sen de geç anneciğim. Ben kitaplarınızı kenara kaldırayım. Sonra yine okursunuz, tamam mı Niloya? Teşekkür ederim anneciğim. Hadi bakalım çocuklar, o halde iyi eğlenceler size. Arkadaşlar, Niloya okumayı öğrendiği için ona böyle küçük bir sürpriz hazırladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.